Uhud Dağı'nın eteklerinde toz bulutları yükseliyor, kılıç sesleri havada yankılanıyordu. Müslümanlar Resulullah'ın yanında çarpışıyor, müşriklerse tüm güçleriyle savaşıyordu. Ama o gün Resulullah'ı koruyanlar arasında öyle biri vardı ki cesaretiyle tarihe geçti. Bir kadın. Adı Ümmü Umare'ydi. O eline kılıcını almış, kalkanını kuşanmış, peygamberini korumak için canını ortaya koymuştu. Savaşın en kritik anı yaşanıyordu. Okçular tepeden inmiş, İslam ordusu bozguna uğramış, müşriklerse fırsattan yararlanarak peygamberimizin bulunduğu noktaya saldırmaya başlamıştı. O an herkesin içine korku düştü. Kimisi ne yapacağını bilemez hale gelmişti. Fakat o an Ümmü Ümare hiç tereddüt etmeden kılıcını sımsıkı kavradı ve ileri atıldı. O gün Resulullah'ın önünde bedenim bir kalkan oldu. O ne tarafa dönerse ben de o tarafa yöneldim. Bir elinde kılıç, diğerinde kalkan. O peygamberi savunmak için adeta canlı bir kale olmuştu. Sağdan saldıran bir müşrik gördü. Anında kalkanını kaldırdı ve düşmanın kılıcını engelledi. Soldan da gelen darbeyi kılıcıyla geri savurdu. Bir an bile geri adım atmadı. Düşmanlardan biri hızla yaklaşıyor, peygamberimize saldırmak istiyordu. Ümmü Ümare gözünü bile kırpmadan araya girdi. Bıçağın yönünü kendine çevirdi, keskin kılıç darbesi o anda koluna saplandı. Kanlar içinde kaldı fakat geri çekilmedi. Tam tersine yaralı kolunu aldırmadan kılıcını kaldırdı ve düşmana son darbeyi indirdi. on üç yerinden yaralanmasına rağmen geri adım atmamıştı. Herkes yorulmuş, birçok kişi geri çekilmişti. Ama o hala savaşmaya devam ediyordu. Göğsü kalkıp iniyor, nefesleri kesiliyordu. Ama onun gözleri sadece peygamberinin üzerindeydi. Savaş sona erdiğinde peygamberimiz ona yaklaştı. Yüzünden hayranlık okunuyordu. Gözlerini Ümmü Ümare'ye çevirdi ve buyurdu. Uhud'da sağa sola baktığımda her yerde Ümmü Ümare'yi gördüm. O evladından önce kendini siper etti. O gün Ümmü Ümare sadece bir savaşçı değildi. O gün bir annenin evladına duyduğu sevgiden bile öte bir sevdayla savaştı. Çünkü mesele sadece savaşmak değil, mesele Resulullah'tı. Ve o gün İslam tarihinde bir annenin evladından önce kendisini siper ettiği ilk savaş olarak tarihe geçti. Gerçek sevgi sadece sözle değil, canla, bedenle ve fedakarlıkla gösterilir.